Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yaşar. Bugün CraftRise'da e, Arena P V P'de Skyblock kısmında P V P oynayacağım. Bugün benim e, bilgisayardaki ilk videom olacak. Yani biraz abone olursanız, yani like atarsınız, beni gerçekten sevindirirsiniz. Hadi iyi olun dediğim yerlerde video al, tamam mı? Yerleri alma. Ee, evet. Bir şey yok burada. Hıza bak. Neredesiniz acaba? Oradasın. Gel bakayım buraya. Vurayım mı sana? E vurayım mı? Ya, tutturabilirsem iyi olacak. On sekiz ok. Işınlanmayacağım mı oğlum ya? E hadi. Orada kalacağım mı? Gel bakalım. <laughs> Ben de yedim. Yedim evet. Heh, ne yapacağım? Hadi gel. Gel hadi. Gelmeyeceğim mi? İyi öyle olsun. Artık seninle arkadaş değilim. Küstük.
Alo.
Ses kalitem iyidir inşallah. Evdeki, evde bir tane kulaklık buldum. Bilgisayarı taktım, bununla konuşuyorum. Gel bakalım buraya balık. Gel bakalım buraya balıkçık. Gel.
کلاس دارم
Bak sakın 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 sakın. <laughs> Şaka mı? Şaka mı yapıyorsun kanka?
برنامه رو اگه کردم
Oğlum o zaman niye geldin buraya ya Allah aşkına ya? Yarım saat bununla mı uğraşacağım?
از اون می‌گن که برنامه بررسی کنیم. ایده های هوشش، ایده های ریاضیش فرق نشه خودش رو بزنه ولی بررسی ایده های ریاضی، هندسه،
Gel bile bile.
Aga. <sighs> Evet. Şimdi ok atmazsan sevinirim ya. Selam aleyküm. Neyse. otuz bir bloğum kalmıştı. Mükemmel. Hey, saldırayım mı sana? Hey, saldırayım mı? Ben yukarıdan saldıracağım. Şuradan. Ee, koyamıyorum. Tamam. Sağlık. Gel lan buraya. Oley, kazandım arkadaşlar. Mükemmel. Bir kere daha arkadaşlar. Bam bam bam. Aga Bedwars'a mı girdim? Ee, peki Bedwars. Bedwars'ı ben severim. Ee, evet. Şu an çok büyük bir şüphem, şüphem var ama. Diğeri gelmesin de. Evet, ondan lazım. Boş hareket yapma kralısın he. Helal ya. Aga sonuncudan CraftRise'e geçince var ya. Hani böyle fizik falan gitti yani. Evet. Annem yemeğe gel diyor. Mükemmel. Tam video çekeceğim anda var ya. Müp. Arkadaşlar. Bu arada yeni aldığım bilgisayarda e, sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt S S D var içinde. E, ekran kart olarak ekran kartı Intel Iris X E diyor. La. Aga. Bu kadar. İşte abi bak easy peasy. İyiydi. beş, dört. Oğlum mal mı dedi o? Abi niye bu kadar küfür ediyorsunuz? Hakaret ediyorsunuz? Ayıp ya. Yani bilin ki Türk, Türkiye'nin bir- birçok insanı yani Türkiye'de işte anladınız siz. Çok küfür ediyoruz. Ülkemizin yüzde kırk dördü küfür ediyor. Yani çok yüksek bir sayı bu. Ee, dışarı çocukları böyle oynuyoruz. Bak çocuk söylediği her kelimenin başına ya da sonuna amına koyayım cümlesi getiriyor. Çocuğun ağzına alışmış. yedi yirmi dört amına amına amına.
<laughs> Gel oğlum, senden korkan senin gibi olsun lan. Gel gel. Diyorsun. Aga sen daha kötü yerdesin. Ne? Hadi be, Butterfly yaptım o kadar. Butterfly. Bir dakika. Evet. sekiz dokuz G P S. Oluyor be abisi. Olunca oluyor. Bir dakika. Bir dakika. Çift klik yapmayı denedim ama. Gördünüz. Ee, ateş topu. Adamla savaşırken altına ateş topu ya, ateş topunu atıyorsun böyle. Adam uçuyor. Sonra birlikte böyle ölüyorsunuz falan. <laughs> Mükemmel. Ee, Ömer T R yirmi dokuz. Merhabalar. Ee, ne yapıyorsunuz acaba, iyi misiniz? Adam hissetmedi bile. Arkadaşlar, aga, o olta kullananlardan nefret ediyorum ya. Abi oyuna niye olta koydunuz ki ya? Aga, öleceksin mi? Evet. Oley, kazandım. Arkadaş kayboldu, mükemmel. Ping'e bak be. Mükemmel be. Şuradan bir çık, aa, çıktı. Ee, güzel. Arkadaşlar yarın survival videosu yapacağım. Survival. Yine hayatta kalma yani. Arkadaşlarımla birlikte. O videoyu izlerseniz sevinirim. Yani izlenmelerim falan artıyor. Yine Şaka yapıyorsun. Ben de yapıyorum ama. Selam baba, ben Kelebek. Hayırlı işler. Adam yedi beni, yedi beni, yedi yedi. <laughs> Oğlum niye bu kadar küfür ediyorsunuz lan? Allah Allah. Ya birimiz kazanacak işte. Küfür etmeye gerek yok. beş. Çınar, Çelik. Çelik gibi be. Ee, bir şey yok. <laughs> Korktum. Korktum. Oğlum sen korku. Ugi bugi misin?
Adam buraya düşüyor. Arkadaşlar bugünkü videomun sonuna geldim. Geldik daha doğrusu. Evet. Şuradan bir kapanışı yapayım ben. Civciv kafasıyla birlikte videoyu kapatıyorum. Nasıl ama? Mükemmel. Arkadaşlar hoşçakalın. Videomu eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Olursa da bir abone olun be. Yani sevindirin lan beni.